Aşkım bir yaklaşma bir, yaklaşma bir, yaklaşma bir. Bakınca eriyorsun, sonra da diyorsun ne ki? Kafamı karıştırma bir, karıştırma bir, karıştırma bir. Yan koltuk boş ama hemen dolduracak biri. Eh, gece çıktım yola, B M W Lolo. Sen geçtin önümden, dedim slow slow. Bir sağa bir sola, ritimle go go. Gözlerin üstümde biliyorsun off lolo. Girdin içeri yavaş, gözler döndü sana bir. Dedim kim bu acaba, dedi öğrenirsin baby. Belin ince yürüyüşün olay görünce kafam döner. Beni tanıyor mu dedin, dedim tanımam ama işim düşer. Camavinga gibi press, gelme bana yavaştan. Sen yaklaşınca değişti o bir anda kapaktan. Yine nereye dedin, dedim nereye istersen aşkım. Yan koltuk senin artık, rota belli be aşkım. Aşkım bir yaklaşma bir, yaklaşma bir, yaklaşma bir. Bakınca eriyorsun, sonra da diyorsun ne ki? Kafamı karıştırma bir, karıştırma bir, karıştırma bir. Yan koltuk boş ama hemen dolduracak biri. Aşkım bir yaklaşma bir, yaklaşma bir, yaklaşma bir. Bakınca eriyorsun, sonra da diyorsun ne ki? Kafamı karıştırma bir, karıştırma bir, karıştırma bir. Yan koltuk boş ama hemen dolduracak biri. Hey.